Orada yine bağlanmaya gidebiliriz. İşte 0-1 yaş arası bebeklerin bağlanma türü yapılan gözlemsel deneylerle, özellikle Beatrice Beebe'in deneylerinde neyse bir süre sonra tekrar değerlendirildiklerinde bu aynı iletişimin ya da aynı bağlanma türünün devam ettiği de gözlenmiş. Yani 0-1 aydaki o bebeklerde yapılan deneyde güvenli bağlanma olan bebekler büyüdüklerinde de güvenli bağlanmaya sahipken güvensiz bağlanmaya sahip bebekler büyüdüklerinde de güvensiz bağlanmaya sahip oluyorlar. O yüzden 0-1 yaş arası bu anne çocuk bağlanması çok önemli duruyor bu durumlarda.
Kesinlikle. Çünkü yani bir kişi hayatla ilgili bakış açısını, o döngüsünü özellikle bu çocukluğunda, özellikle ilk yaşlarda öğreniyor. İşte anneyle kurduğu ilişkide, sonrasında işte babayla kurduğu ilişkide hayata bir bakış açısı oluşuyor. Orada beyinde bir nöronal yolaklar oluşuyor, sinapslar oluşuyor ve daha sonra işte anne babanın yerine başka nesneler alıyor ve onlarla kurduğu ilişkiler hep o öğrendiği nöronal yolak üzerinden oluyor. Ve burada işte o ilişkilerde, işte anneyle kurduğu ilişkide, babayla kurduğu ilişkide problemler varsa o zaman hayatın ilerleyen yıllarında işte ya da erişkin olduğu zaman bile bu bozuk döngüyle hayatına devam ediyor. Bu da aslında ciddi bir problem oluyor. Yani aslında sahte bir kendilik oluşabiliyor. Yani orada gerçek kendiliği yok, uyumlandığı bir kimlik oluşabiliyor.
Evet ve o bozuk kendiliğe sahipken karşısında da o bozukluğa uygun, uyumlu başka bir nesne, başka bir öteki bulup ona bir süre vakit geçirip ondan ayrılıp yine benzer birini buluyor. Yani o olumsuz, maladaptif, uyumsuz dediğimiz döngü devam ediyor ve bunu kırmanın bir yolu da aslında farkındalıkla başlıyor bu.
Kesin.
Sonrasında belki farkındalık tek başına yetmiyor. Engel olamıyor kişi içinden gelen o dürtüye. Yani nasıl bir dişimiz ağrırsa dilimiz ister istemez oraya gider ve o dişi devamlı kurcalarız. Ne kadar canımız yansa da o dişe sadece dilimiz gider. Diğerlerine özellikle bakmayız. Aynı bu metaforda olduğu gibi biz de bir ağrımız, bir sancımız varsa yine oraya gidiyor aklımız ya da yine onu tekrarlamak istiyoruz. Buna tekrarlama zorlantısı demiş Freud ya da şimdi maladaptif döngüler deniyor güncel kuramlarda ama aslında pratik değişmiyor. Pratikte hep biz bir sorunumuz neredeyse onun üzerine zihnimiz yoğunlaşıyor ve ona benzer kişileri tekrardan bulup o travmatik ilişkiyi tekrardan yaşıyoruz.